Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Tarot Alize, iyi akşamlar, nasılsınız? Gününüz güzel geçmiştir umarım. Şimdi bilinçaltına bakmıştık sabah. Bu akşam bilinçaltında size dair ne var? Akşam enerjileriyle alalım. Herhangi, yani şöyle tekrardan hatırlatayım, yeni gelenler de var veya hani bazen bu konu unutulabiliyor. Devamı şeklinde alabilirsiniz. Yani aynı kişi için işte sabah ve akşam olarak ayrı iki farklı iki kişi için de alabilirsiniz. Tamamen sizin niyetiniz önemli. Evet. Şimdi anlık enerji okumasını yapalım. Herhangi bir saatte tabii ki denk gelebilirsiniz, zamanda zamansızdır. Tam şu anda kendi güncelinde hangi enerjilerde? Yolculuk. Sabah da böyle yol yolculuk, seyahate çıkma. Tam da tatil zamanı değil mi? Üzüntü. Yuva. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Aynı yerde bakın. Özellikle devamı şeklinde izleyenler, farklı izleyenler için tabii ki o şekilde alabilirsiniz. Kartlar mı yamuk? Tripod mu? Şöyle bir bakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar kendi güncelinde aklınızdaki kişi tam şu anda ne durumda dediğimde seyahat planım var diyor. Yolculuk planım var diyor. Ama sanki ben bu isteğimi gerçekleştiremiyorum. Çok istiyorum seyahat etmek, yolculuk yapmak fakat bunu gerçekleştiremiyorum. Çok üzgünüm diyor bunu yapamadığım için. Neden yapamıyorsun dediğimde ailevi meseleler yüzünden, evle ilgili konular yüzünden, ailemle ilgili konular yüzünden diyor. Ve e, sürekli aynı şeyler oluyor diyor. Sürekli aynı konuları yaşıyorum, aynı sorunları yaşıyorum diyor. Gitmek istediğim belki de birisi var diyor. Özlediğim, yanına gitmek istediğim, görüşmek istediğim birisi var. Fakat evle ilgili konular yüzünden, ev konuları, işte ailevi meseleler yüzünden o diğer yarım dediğim kişiye gidemiyorum diyor. Ve aynı konular, aynı sorunlar, aynı kısır döngüler hayatımda sürekli tekrar ediyor. Ve bu konular beni çıkmaza sokuyor ve bu durumdan çıkamıyorum. Çok üzgünüm dedi. Evet. Yani bir türlü sanki istediği hayatı yaşayamayan birisi var. Sizinle ilgili alttaki kartı görmediğim için alayım. Zaman, mola, beyan. <clears throat> Sanki arkadaşlar şu var. Her zaman söylediğim bir şey var. Bu tarz ikisi yan yana geldiği zaman beyan nedir? Açıklama yapmak, izah etmek.
Evet, artık bir şeyleri dile getirmek. Bir şeyler aranızda, ilişkilerdeki temel sorunlardan birisi de bence bu. Hani tam taraflar karşılıklı olarak sorunları tam olarak dile getirmiyor. Tam olarak açıklanmıyor. Hani bir arada bir küskünlük oluyor. Küskünlüğün sebebi bile belli olmuyor bazen. Neden küstüğünüzü bile unutuyorsunuz. Yani konuşulmadıkça işte gerginlik oluyor. Taraflar sessizliğe bürünüyor ve bu şekilde çözüm hani bulunsun diye düşünülüyor. Halbuki konuşmak, açıklamak, izah etmek değil mi? Bazen çünkü e, düşünce okuma durumuna da girebiliyoruz. Yani e, en tehlikeli şeydir. Benim hakkımda o şöyle düşünüyordur, böyle düşünüyordur, değil mi? Belki de tamamen farklı bir düşünce tarzı vardır. Şimdi burada olay şu. Ailevi meseleler var veya aile kurulmak isteniyordur. Bir türlü adı koyulmuyordur, bir türlü süreç ilerlemiyordur. Çünkü sizinle evet kökleri sağlam, uzun vadeli, sağlıklı bir düzen ya da ilişki istiyor bu kişi. Ancak şu an üzgün bir mola döneminden geçiyorsunuz. O kişinin muhtemelen kendi düzeniyle ilgili, kendi ailevi meselelerinden kaynaklı bir sessizlik var. Ee, doğru zamanı bekleyen birisi var. Belki de bir hastalık durumu var. Ailesinde hasta olan birisi vardır arkadaşlar. Bu siz böyle kendi kafanızdan belki de kuruyorsunuz. Neden böyle? Neden şöyle? Acaba şundan mı sessiz? Acaba bundan mı? Halbuki burada olay sanki sizden tamamen bağımsız. Kendi, ha ben kendi düzenindeyim, benim de düzeni varken sorun yaşadık diyorsanız, evet, e, burada bu sorunu çözmek isteyen birisi var arkadaşlar. O düzeninizi yeniden kurmak isteyen birisi var. Bunu söyleyebilirim. Fakat en çok aldığım şey kendi ailesiyle ilgili, kendi düzeniyle ilgili e, sorunlar var, ailevi engeller var. Bu hiç konuşulmamış, anlatılmamış, gerçekte anlatmamış. E, aradaki sorunları net olarak konuşmak isteyen, açıklamak isteyen birisi var anlık enerjide. Ha, şöyle demek istiyor. Bu böyle böyle, şundan dolayı şöyle oldu, bundan dolayı böyle oldu gibi gibi. İşte e, aslında sorun sen değilsin veya sorun seninle bağlantılı değil. Mesela size tavır geliştirmiştir. Size gergin tavırlarla gelmiştir. Aslında arka planda başka sorunlar var. Bunu açıklayacaktır. Ve e, özellikle geçmişteki, bakın şurası çok enteresan, kısır döngüye girilmiş. Aranızda çözülemeyen, kısır döngü yaratan ailelerden kaynaklı e, veya aile olmanızı engelleyen, adı koyulmamış ilişkinizin bunu engelleyen geçmiş konular var. Matruşka geldi. Kısır döngüler var. O sorun sanki bir türlü çözülemiyor. Yoksa bakın, yazılı bir mesaj da alabilirsiniz. Bir açıklama gelebilir bu kişiden. Doğru zamanı bekliyorum diyor. Fakat doğru zamanda gelmiş gibi arkadaşlar. Bazen yorumlara yazıyorsunuz, zaman verebilir misiniz? Şimdi zaman e, değişkendir. Ben arada vermeye çalışıyorum. Ay bakın. Aşk var arkadaşlar.
Çünkü herkesin hikayesi farklı. Ortalama bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ay bakar mısınız? Bu buraya indi. Ne dersiniz, alalım mı? Attı kendini. Hem de doğru zamanın üstüne. Alalım. Aa, geldi diyor, bakın hareketleniyor. Yer değişikliği, taşınmak. Yani sizinle ilgili hayalleri var ve o hayali gerçekleştirmek için hareketlenecek sanki bu kişi. Güzel. Bilinçaltında size dair ne var bu akşam? Tabii ki bu anlık enerji. Anlık enerji bazen gelir geçer enerjiler olabiliyor arkadaşlar. Tılsım yedilisi. Tılsım dokuzlusu. Ermiş. Ay. Güneş. Güzel. Güneş varsa ay ve güneş yan yana geldi bu arada. Bu kişinin belli ki bir tarafı aydınlık, bir tarafı loş. Karanlık demeyeceğim ama sorumlulukları var. Ailesiyle ilgili sorumlulukları var. Yani böyle sorumluluklardan beli bükülmüş birisi deriz ya. Yani o şey anlamda çok genç olabilir ama çok fazla sorumluluğu var. Ee, fakat güzel verdi. Bakın ay ve güneş yan yana. Karanlık varsa aydınlık da var. Sırlar var ise böyle o sırların açığa çıkması da var. Diğer destemi alayım. Sabah söylemiştim, tarot desteleriyle bu açılımı yapmak istiyorum. Merak edenler için, burçları merak edenler için aslan, balık, başak var burada. Mahkeme yine geldi bakın, mahkeme kartı. Adalet, of. Kılıç dokuzlusu. Dünya, dünya, ay, güneş ve kupa ikilisi. Kılıç kral, mantık, mantıklı olmam lazım diyor. Zekamı kullanmam lazım diyor. Yani e, çözmek istiyor. Çözerken de duygusal. Duygusallık şey anlamında değil arkadaşlar. Bunu bazen yanlış anlaşılıyor. Duygusala bağlamak bazen gerçekleri görmeyi engeller. Size yani duygular olmadığı anlamında değil. Burada olaylara bakış açısının duygusal olmaması. Yani e, güzel bir şey aslında. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bilinçaltında size dair ne var dedim. Bir farkındalık var. Bakın bu kişi yükseliyor enerjisi. Bir an önce eyleme geçeyim diyor. Sonra bir şeyler bekliyor. Bekledi, emek harcadığı bir şey var. Parayla ilgili. Para yedilisi var. Bir şeyler e, Gelecek, işte mirastır. Sabah da benzer bir enerji gelmişti. Bunu bekliyor. Olgunlaşmasını bekliyor. Şartların olgunlaşmasını. Fakat bu kişi her an hani bekleme enerjisinden de çıkabilir. Bilinçaltı önce diyor ki bekle. Bir şeyler olgunlaşsın. Beklemen gerekir. Ya da işte maddiyat bekliyordur, iş bekliyordur, onun olgunlaşması. Bakın burada ağaç var. Bu ağacın meyvelerini toplayacak. Fakat biraz beklemesi gerekiyor. Bunu bekliyor. Yani Mayıs ayından bu yana ciddi bir sürece girmiş sizinle arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Mayıs'tan bu yana aranızdaki durumu normalde düşündüğünden çok daha ciddi düşünmeye başlamış. Ba- bazı konularla ilgili, mesela Mayıs ayından bu yana yine maddiyatla ilgili, maddiyat önemli, günümüzde önemli tabii ki, ilişki düzeni kurmak, ev kurmak, e, ciddiyete gitmek, her şey maddiyata bağlı değil mi? E, bu iş koşulu vardır, onu bekliyordur. Mayıs'tan bu yana bu konuyu daha ciddi düşünüyor. Sizinle ilgili farkındalığı daha da artmış bu kişinin. Bir yola girmek istiyorsam diyor, ciddi ciddi bu sizinle ilgili konuyu düşünüyor. Ama bir şeyleri diyor, yoluna koymam gerekir diyor veya bir şeylerin olması gerekir diyor. Karşı taraf bir dişil enerji ise, kadın enerjisi ise burada maddi bir beklentisi olabilir. Erkek izleyicilerim için söyleyeyim. Bilinçaltında size dair ne var? Arkadaşlar sizin keyfiniz yerinde bakın. Sizi hatta şurada söyledik ya, en güzel koşullarda herkesin hayran olduğu bir tarz, ilişki tarzınız olsun istiyor. Gıpta etsin istiyor herkes bazılar için. Bazı genel aldığım, en çok aldığım enerji açıkça söyleyeceğim. Sizin koşullarınız yerinde sanki. Sizin e, yani size hayran. Hayranlık aşka dönüşür zaten arkadaşlar çoğu zaman. Yani burada hayran olması bir yapınız var. Koşullarınız iyi. Şu anda bu kişinin beklediği şeyler gerçekleşmemiş sanki. Beklediği bir şeyler var. Size haksızlık yapmak istemiyor. Size adil olması gerekiyor. Ee, sanki şu an molanın sebebi de bu. Size eylemde bulunursa size haksızlık yapacak. Bazı arkadaşlarım için ise evet, sizin zaten ona da çok ihtiyacınız yok. O olsa da iyi olur modundasınız. Öyle bir enerji yayıyorsunuz. Adil olması gereken sizinle eşdeğer başka birisi de olabilir. Şimdi burada hikaye değişir. Diğer kişiler var ise, diğer konular var ise evet, e, o konuyla sizin aranızda dengeyi bulması gerekiyor. Bundan bahsediyor. Burada burçlardan bahsettim mi? Terazi burada arkadaşlar.
Geri planda ikizler var ve geri planda yengeç var. Evet. Üstüne kart alacağımız için tekrar ayrıca kart almadım. Şurası merkezi çok travmatik geldi. İçine dönmüş ve vicdan azabıyla baş başa birisi var arkadaşlar. Çok vicdan yapıyor. Çok böyle gece uykusuzlukları yaşıyor. Sanki hani kafasına dokuz tane kılıç saplanmış gibi. Şuradaki adalet konusu ne ise, size haksızlık yaptı ise onundan gece uykusu kaçıyor. Ama siz başka bir konu ve sizin aranızda dengeyi sağlamaya çalışma, parayla sizin aranızda bile kalmış olabilir. Yani o kadar farklı hikayeler var ki buraya tek bir kart alacağım. Diğer destelerden alacağım ama yine de para konusu arkadaşlar ya. Somut olarak gelmek istiyor, gelemiyor. Net bir adım atmak istiyor. Yani para kralı olmam gerekir veya güçlü olmam gerekir diyor. Bundan bahsediyor. Çok istisna, bunu çok almadım ama önünüzde engel olan bir baba ya da güçlü bir para kralı formatında güçlü birisinin etkisi de olabilir. Onu da düşünüyor sanki. İlk aldığım daha doğru. Daha doğru değil, daha çok hissettim. Hikayeler farklı çünkü bireysel açılım değil arkadaşlar. Yanlış yönlendirmek istemem sizi. Bilinç altında, bakın bilinçaltı kartları, ay kartını da verdi. Ne var dedim. Çok güzel burası. Bilinç altında korkularına rağmen ne var biliyor musun? Sizinle tamamlanmak. Eninde sonunda nihai son, sona, mutlu sona ulaşmak var. Seninle eninde sonunda tamamlanacağız dedi. Çok güzel burayı ya daha fazla ve şurası da çok güzel. Evet, demoralize olduğu durumlar var. Arada kaldığı durumlar var ama her şey aydınlanacak. Sen benim ruh eşimsin. Seninle, seni çok özledim diyor. Karşı karşıya gelip duygularımı paylaşmak istiyorum. Duygularımız denk. Sen benim dengimsin. Eninde sonunda güneş kartı var ise tüm karanlıklar aydınlanır dedi. Çok güzel. Yani pozitif şey de var sizinle ilgili. E, pozitif taraf, bilinç altında negatif odaklanmamış sadece arkadaşlar. Pozitif yönler de çok ağır basıyor. Diğer destemi alayım. Evet, boğa enerjisi de geldi. Merak edenler için söyleyeyim burçları. Kılıç onlusu. İki tane geldi. Asılan adam. Asa dörtlüsü. Asa yedilisi. Tılsım dörtlüsü. Tılsım üçlüsü. Para üçlüsü. Para dörtlüsü. Bakın. Kupa dörtlüsü. Dörtlü kartlar çok geldi. Bir kırgınlık var ya. Bu kişinin kendi enerjisi düşük. Kupa dörtlüsü, deste altında kupa dörtlüsü var. Fakat bunun çizimi kupa yedilisi gibi çizilmiş. Bu ders, destenin çizili, çizimi farklı. Dört.
Kupa şövalyesi geldi yine bakın. Arkadaşlar duygu var mı diyorsanız duygu var bu kişide. Yani benimle ilgili hiçbir şey hissetmiyor. Ben yanılıyor muyum diyorsanız hayır. Duygu var. Kolektifin çoğunluğunda bu kişi duygu var. Ancak e, bu kişi ya çok sıkıntılı, burada da vermişti, bir dönemden geçiyor. Aranızdaki engeller çok moralini bozuyor olabilir. E, bir türlü böyle yani çok ağır enerjiler var ya. Evet, bir yükseliyor size karşı fakat ağır enerjiler de hakim. İlişkiniz hani zaten sıkıntılı bir ilişki tipi belli. Bakın çok şey var, acı var burada, ihanet var, kararsızlık var. Kupa dörtlüsü gibi kupa yedilisi çizimi. Kararsızlık bir taraftan artık bu acılar bitsin diyor. Aramızdaki süreç, engeller kalksın istiyor. Fakat gücü de ta, takati de yok gibi sanki bu kişinin. Çok böyle kırgın, kırılgan enerjilerde. O kadar darbe yedim ki diyor. Ayağa kalkmaya mecalim yok sanki diyor. Kafamı karıştıran konular da var diyor. Buraya tek kart alacağım. Neden? Gelecek kaygısı dedi arkadaşlar. Gelecek endişesi dedi. Bilinçaltında bakın. Şurada çok enteresan. Size dair ne var dedim. Biraz zamana bırakma var. Zamana bırakma. Sonrasında evet sizinle ilgili ev hayalleri var ama ben önce ne aldığım, en çok aldığım enerjiyi söyleyeyim, sonra detaylandırırım. Evle ilgili konulardan dolayı arkadaşlar düzeni varsa bu arkadaşlarım alsınlar. Kendi düzeniyle ilgili konulardan, aynı çatı altında yaşadığı kişilerden kaynaklı zamana bırakmam gerekir formatı da oluşuyor. Umutsuzluk formatı. Dedim ya, sizinle aynı düzeyde, eşit düzeyde ikilemde kaldığı başka birisi olabilir. İlla ki romantik partner olmak durumunda değil. Aynı çatı altında yaşadığı kişilerden kaynaklı böyle bir duruma giriyor ve arkadaşlar bakın bu kart da hem kılıç dörtlüsü gibi tepkisiz kalmayı tercih ediyor. Bunu çünkü bu sorunu çözemiyor. Zamana ihtiyacı var. O yüzden acaba tepkisiz mi kalsam? Ölü taklidi mi yapsam? Gerçek değil ama bu kılıç yedilisidir. Siz onu tilki gibi algılıyor olabilirsiniz. Bazıları için ise sizinle bir çatı kurmak, bir yuva kurmak istiyordur. Ama şu an karar veremiyordur. Şu an biraz daha zamana ihtiyacı vardır şu konudan kaynaklı. Adaletle ilgili konudan kaynaklı. Bilinç altında ne var dediğimde şunu. Arkadaşlar bakın, geri duran birisi var.
Veya siz geri duruyorsunuz. Siz ona karşı ön yargılı mısınız? Sizin ön yargılarınız olduğunu düşünüyor. Sizin ona a, karşı artık e, ön yargılı bir tavır içinde ona inanmayacağınızı, güvenmeyeceğinizi düşünüyor. O yüzden geri çekiliyorum diyor. Veya siz kendi alanınızı çok müdafaa eder konumda olabilirsiniz. Onu artık sınırlarınızı e, hani böyle bir kırmızı çizginiz var. O çizginin ilerisine gitmesine izin vermiyor olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Parayla ilgili ön yargılar olabilir. Kültür farklılığıyla ilgili, ailelerle ilgili bunlar çok fazla olmay, yani bu tarz engeller olabilir. Siz sanki ona gözünüzü bağlamışsınız, elinizi kolunuzu bağlamışsınız. Ona güvenmiyorsunuz, inanmıyorsunuz. Bilinçaltında böyle bir durum da oluşmuş sizinle ilgili. Güvenmeyeceğinizi düşünüyor. Ee, bazı arkadaşlarım için şimdi kolektif e, enerjide şu da var. Bazıları için ise arkadaşlar kendi elini kolunu bağlayan sebepler. İşte şurada yine aynı konuya giriyoruz. Yani size gelmesini engelleyen, sizinle olmasını engelleyen gerçek sebepler de olabilir. Yani bu yüzden uzak duruyor olma ihtimali de var. Buraya da tek kart alalım. Evet. Yani burada sizi çok istiyor. Geçmiş konular var. Sizi çok özlüyor. Fakat bir taraftan da işte bu elini kolunu bağlayan konular var. Ama ben e, şey diye aldım. Daha çok sizin ona karşı önyargılı konu, ilişki tipiniz ne olursa olsun sizin ona önyargılı olduğunuzu düşünüyor. Güven sorunlarınızı yaşadığınızı düşünüyor. Geçmişiniz var ise geçmişteki sizi istiyor. Geçmişteki gibi kayıtsız şartsız ona güvenmenizi isteyen birisi var sanki. Bilinçaltında arkadaşlar dengesini korumaya çalışan birisi var. Kendini kapatmış, kapalı enerjilerde sanki birisi var. Kapalı enerjilerde enerji alamıyorum diyorsanız bunun sebebi arkadaşlar, yoksa diyor şu an e, dengemi koruyamıyorum. Bu şekilde kendimi diyor, konfor alanı da değil aslında bu da. Çünkü e, kafa çok karışık. Bilinçaltı kodları çok karışık. Ve bu şekilde yani idare etmeye çalışıyor. Karar verinceye kadar bu şekilde devam etmeye çalışıyor. Bazıları için maddi yetersizlik var. Maddiyatla ilgili konular var. Ee, idare etme formatında. O yüzden kendini kapatıyor arkadaşlar. Yani şu an size gelirse e, istediği koşulları yaratacak pozisyonda değil gibi. Şu ikinci kısım çok şey geldi ya, çok karışık geldi. Parayla ilgili konular var arkadaşlar. Parayla ilgili konular var. Ailevi konular var burada. Bilinçaltında ne var? Para konularını çözdükten sonra size adım atmak istiyor bu kişi. Bu var. Küçük de olsa bir adım. Adım burada da her şey çözülecek demişti ya. Evet, ne olursa olsun size gelmek isteyen, size adım atmak isteyen birisi var. Para konusu olanlar, iş konusu olanlar, maddi konusu olanlar, e, değilse bile sizinle uzlaşmak, orta yolu bulmak isteyen birisi var arkadaşlar.
Bilinçaltında evet, her ne kadar karışık olsa da, negatiflik çalıştırsa da sizinle etkileşimi de kesmek istemeyen birisi var. Tavsiye kartlarını alalım. Enerji beni bana da ağır geldi biliyor musunuz? Üstüme sanki böyle bir yük bindi gibi. İki tane geldi. Tam buraya da iki tavsiye alalım. İkili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için. Değneklerin sultanı. Ben bir çiçek gibiyim. Bir inci, bir dizi inci yelkenim. Şimdi burada bir karşı taraftaki bir dişil enerji, kadın enerjisi ise arkadaşlar daha bağımsız enerjiler erkek izleyicilerim için ben kendi değerinin farkında topu size atıyor. Değilse sizin bir erkek enerjisi, çoğunluk izleyenler kadın izleyicilerim var. Karşı taraftaki bir erkekten bahsediyorsak siz onun gözünde çok değerlisiniz. Siz onun gözünde çok değerlisiniz. İnci tanesi gibi bir değere sahipsiniz. Çok çekici ve güzelsiniz. Yani başka bir şeyden bahsetmedi, sizin güzelliğinizden, çekiciliğinizden bahseden birisi var. Bu kişiyi eyleme geçirir mi? Geçirebilir. Eyleme geçebilir bu kişi. Size tavsiye dinarların sekizlisi. Arkadaşlar burada emek harcanmış bir durum var. Biraz e, bu kişi sizin, e, bu kişinin bakış açısı kendinize olan özgüveninizi sarssa da, kendinizi sorgulatsa da hayır diyor. Kendini küçümseme, sen çok değerlisin. Sen çok değerlisin. O kişi de zaten sizi öyle görüyor. Burada biraz gizemler anlatılmaz. Gizli saklı konular olabilir. Arkadaşlar biraz görünmez olabilirsiniz o kişinin karşısında. Biraz o kişiyle ilgili çok net, açık bir iletişim tarzınız olabilir. Siz çok net birisi olabilirsiniz ama biraz o kişiye enerjinizi saklayın. Kendinizi göstermemeyi tercih edebilirsiniz. Diğer kişinin olduğu ilişki tiplerinde pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi karar verecek. Bu taraf karar verecek arkadaşlar. Net bir karar çıkacak. Bunun yanına kart almayacağım. Yani ama bir karar çıkacak. Size tavsiye. Arkadaşlar bakın. Kılıç, kılıç, kılıç. Keskin kararlar var bu tarafta. Siz de bu kişiden karar çıktığı zaman veya sizin de kararlı olmanız lazım. Yani burada bir çocuk var. Evet, mutluluk geliyor fakat siz de net olmanız gerekir. Ne olursa olsun artık bir netleşme var bu tarafta. İnşallah kolektifin çoğunluğu için. Fakat siz de haksızlık yapmamanız, siz de adil olmanız lazım. Adalet önemli bakın. Adalet önemli. Ee, bilemiyorum, ikilemdeyim dememeniz lazım. Net olmanız gerekiyor. Sizin de Karar ne olursa olsun. Netlik ve adil olmak önemli. Önce tabii kendinize adil olun. Bakın böyle öyle mi böyle mi olsun değil. Siz de net ve adil kararlar vermeniz gerekiyor. Bu taraf netleşiyor sanki. Hayırlısı olsun diyelim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.